Hepiniz kanalıma hoşgeldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere çok güzel video çekiyorum. Gençler, bugün Boralo Mod tanıtım bölüm 2'yi çekiyorum. Bugün Memir Zabri'nin modunu çekeceğiz. Gerçekten yani Memir Zabri'nin eline, ayağına, koluna sağlık. O kadar güzel mod yapmış ki. Yani zaten çekmek için can atıyordum. Şimdi bölüm 2'yi de onun moduyla çekeceğim gençler. Bir dakika, tamamdır. Gördüğünüz gibi burada kanlarımız var. Blood Type 1, Blood Type 2. Böyle kanlarımız var. Bu kanları göstereyim size öncelikle. Hepsini göstereceğim bu arada, sıkıntı yok. Göz bloğu var ondan sonra. Eye bloğumuz var. Şöyle hatta ne yapalım? Bir şey yap. Allah! Kırıldı bir elektrik, bir yıldırım çarptı. Onun dışında zen blokları tanıttım. <coughs> Pardon gençler. Şöyle bir kılıç. Bunlar Rusça yazdığı için bilmiyorum yani. Aha bakın mesela burada efsanelerin falan yumurtaları var. Şunu da bir spawnlayalım. 002. Ondan sonra şu HHH'in. Ondan sonra bu da neyinmiş? Bu da Red Cat Kiki'nin. Bunların da ekleri var. Onun dışında Kolar Teleport Gun'ı var. Bu şey yapıyor. Bu rastgele bir tane konuma ışınlıyor gençler, haberiniz olsun, böyle vurduğunuzda. Vurdum ya. Yok. Abi olmadı buna. Buna olmuyor galiba. Şu uçtu. Evet, bunda oluyormuş, tamam. Bu galiba şeydi. Aynen 60 dakika boyu banlayan bir kılıç. Bayağı güzel bir kılıç. Çok boş blokları göstermeyeceğim. Mesela şurada Ender Sword var. Sonra Void Multi-Tool var. Bunu göstermiştim Kolar'ın şeyine. Ondan sonra Cassandra'nın şeyi var. White White şeyin her şeyini spawning'ini yapmış adam. O kadar güzel bir tane şey yapmış ki. Yani ellerinden öper Cassandra falan. Şu Void'da gördüğünüz gibi atıyoruz gidiyor. Bir de gençler şöyle bir şey var, göstereyim size. Şöyle şunun üzerine çıktığımda bir dakika lan, böyle olmadı, pardon, kusura bakmayın. Şunun elleri nerede? Heh, burada. Ama deneme olarak şu 4 arm'ı şuraya lan tutturamadım. Şuraya atalım. Kanka olacak mı? Olmadı. Abi ben anlamadım şimdi. Ha, şu anda kolumda da bir şey olmadı açıkçası. Allah Allah. Bu oluyordu normalde sabah. Ben denemiştim, bunu olmuştu. Neyse tamam, buraya geçelim. Burada White Text Portal var. Bunu da geçeyim. Şu eggleri de geçiyorum. Kolları da geçiyorum. Dead Mo'ya geldik. Dead Mo'da Meteor Sword var. Yani bayağı bir şey Meteor Sword. Gördüğünüz gibi bunu böyle zınk yapıyorsun. Allah. Kanka.
Bu fenasal bir şey ama ya. Burada da meteor gördüğünüz gibi. Dead Mouse spawn egg. Dead Mouse'u bir spawnlayalım. Kral gel bakayım. 3 tane Dead Mouse'umuz olsun. Sonra Entity 303. Armor stand var burada. Ama bunu şey yapamam. Ha tamam, armor stand diyor zaten. <laughs> Sıkıntı yok. Bir dakika, bir tane müzik diski falan vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Bakın burada Kevin 1545'in şeyi var. Sonra Fish var. Bu Fish var çok tatlı ya. Hem hep vuruyorsun hem yemek yiyebiliyorsun. Bayağı kaliteli bir sword yani. Bakın bu Ender Sword. Bu da bu rastgele bir konuma ışınlıyor. Böyle hop vuruyorsun. Fenasal bir şey. Bayağı güçlü bu arada. Ondan sonra hatta şununla fenasal bir şey. Şu Ender Sword da vurayım hatta şuna. Zınk git bakayım abi sen. Şöyle bir tane backpack var. Bu arkalık zaten. Ne oldu lan? Oha! Backpack olarak geldi ya. Hayvan gibi ağırlaştırdı bu arada. Bir anda çöktüm kanka, ne oluyor? Tam hallettim. Bu arada gençler bu video sizden like istemiyorum. 50 like demişim, 70 like gelmiş. Yani yine 50 like üzeri atacağınızı düşünüyorum. Ama böyle aslında 100 like hedefim ama çok da söylemek istemiyorum. Sonra hayal kırıklığına uğramak istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani söylemeden geçmeyeyim onu da. Ondan sonra başka neyimiz var abi? Ne Transmutation. Ondan sonra Giant Alex'in ligi var. Fixed Guy mı ne öyle bir şeyim var. Şimdi de Giant Steve'im var. Bunlar zaten büyük Steve. Şimdi büyük Alex'i getirelim biz. Sen de gel kanka. Abi selamünaleyküm. Sen şöyle vursam hoppala. Hoppala. Kolay mısınız ya siz? Ulan bu nasıl bıçak? Kanka. Aa, küçülttüm bunları. Çok iyiymiş abi. Çok iyiymiş. Şuna fix subject spawn egg. Selamünaleyküm. Black guys. These guys are black. Bu ne? Zeus'un var. Bobby. Aha. İki kollu bu. İki tane toprak kollu Bobby'ye. Selamünaleyküm Bobby'ye. Sonra 4 toprak kazmamız var. Ay, toprak kılıcımız var. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Başka göstereceğim neyim var? Aha buradaymış, tamam. Burada şeker şeylerimiz var. Baron kılıç var. Ondan sonra bu da kılıç galiba. Sonra bir tane tırpan var. Sonra bir tane kazma var, bir tane daha tırpan var. Bunları da göstereyim. Yani bu arada Memir Zabri'nin falan kanalında linki açıklamada var. Ayrıyetten sunucusunun linki de açıklamada var. Ona da abone olsanız çok sevinirim. Çünkü kendisi gerçekten yardımcı oldu. İzin verdiği için de tekrar teşekkürler Memir Zabri'ye. Yani eyvallah Memir Zabri.
Bu gördüğünüz gibi gençler bayağı vuruyor zaten. Şöyle bir tırpan, bu da tırpan. Bunu fırlatamıyorsun değil mi? Bu Candy Blade. Bu da tırpan. Aa, fırlatabiliyor musun? Evet. Yanlış hatırlamıyormuşum. Gördüğünüz gibi bunu böyle atıyorsun. Bu uçuyor zaten. Sonra Blood Lurker diye bir tane şeyimiz var. Bu kılıcımız var. Evet, tek atıyor. Sonra Baron Great Blade var. Bu da tek atıyor. Yani hepsinden tek atıyor. Sıkıntı yok. Bu zaten saat durabiliyorsun bununla. Bir dakika. Şey buldum. Aa, Codeman'in var. Gerçi Codeman yapmış mıydık? Yok, yapmamıştık aynen. Codeman yok, kolar yoktu ondan sonra. Tamam, onun dışında zaten şey yapmıştık. Kolar da burada gençler. Şöyle ikisini. Aa, tek yemediler. Oha, canlara bak. Kanka bir dakika. Şöyle bir şey yapsak peki. Sen kolar teleport gun. Elinde zaten koların bu var. Bunda kaçıyor. Kolar namussuzu. Şaka. Ondan sonra burada bir tane. Aa, bunu hatırlıyorum. Tamam, bunu hatırlıyorum. Bu otomatik olarak taşı çeviriyor. Aletten de yanına bir tane taş heykel yapıyor. Evet, küçük bir tane. Hadi 1 HP'sin kanka. Hadi kanka. Tamam, yok bir şey. <laughs> Küfür edelim az kalsın. Zor tuttum kendime. Ondan sonra efendime söyleyeyim, bu ne? Bunu bilmiyorum. Metal Hardware. Ya ben şu kollarla ilgili bir şey görmüştüm. Ya kolu böyle bunun üzerine atıyordun. Kol buna dönüşüyordu ya. Böyle bir şey yok muydu? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Ben böyle şeyler görmüştüm. Aa, bunları unuttuk biz. Bu da Light neydi? Lightning Bolt item. Oha. Fenasal bir şey. Bir dakika, şununla mı? Aa, küçük bir şey yapmadım da. Kanka bunlar sıkıntı. Lan ne oluyor? Allah. Neyse, bu sıkıntı yok burada. Neyse gençler, modumuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir modu. Mod gayet güzel. Yani 10 üzerinden 15. Memir Zabri'nin kanalı linki açıklamada var. Onunla gidebilirsiniz. Burada gelişmem gereken şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bizim kendi sunucumuzun linki de açıklamada var. Kendi kanalımızın linki de var. Hepsini bırakıyorum. Allah'a emanetsiniz. Aha bir dakika, Interlocator şimdi gördüm. Hemen bunu da koyayım. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.